Cumhuriyetimizin 100. yılında sizlere hitap edebilmenin onur ve gururunu yaşıyorum. Yakın coğrafyamızda yaşanan gelişmeler bize gösteriyor ki, istiklalini kazanarak kendi istikbalini tayin edemeyen milletler, hür ve bağımsız bir şekilde yaşayamazlar. 100. yılını idrak ettiğimiz Cumhuriyetimiz, bir milletin istiklali uğruna topyekün mücadelesinin haklı bir gururu, millet iradesinin fevkalade bir eseridir. Cumhuriyetimiz, dünyevi hiçbir menfaati gözetmeyen, canını ortaya koyarken arkasına bakmayan bir neslin, esarete karşı çıkan namus, şeref ve haysiyet mücadelesinin ürünüdür. Cumhuriyetimiz, Türk milliyetçiliğini kendine şiar edinmiş bir kahramanın 1919'da Samsun'dan başlattığı bağımsızlık mücadelesinin 1923 yılında taçlanmış halidir. Hiç şüphesiz 1919'daki ruh, esaret kabul etmeyen Türk milletinin asi ruhudur. Cumhuriyet, Büyük Deha Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk milletinin kurduğu, bireyin esas alındığı, millet iradesinin hakim kılındığı, eşit vatandaşlığın hedeflendiği, kadının toplum hayatına dahil edildiği idare şekliyle Türk kültürünün etle kemiğe bürünmüş halidir. Her zaman pusula olarak gördüğümüz kurucu değerlerden ayrılmadan Atatürk'ün 1 Kasım 1937 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında ifade ettiği, şehircilik işlerinde de teknik ve planlı esaslar dahilinde çalışmak lazımdır sözünü kendimize düstur edinerek, devlet bürokrasisi içerisinde verdiğimiz hizmetimizi Mahalli İdareler Araştırma ve Geliştirme Merkezi bünyesinde Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına da aktarmak suretiyle vermeye çalışacağımıza şüphe yoktur. Bu misyonu büyük bir sorumluluk, Cumhuriyet kuruluşuna giden yolda şehit ve gazi olanlara da büyük bir borç olarak görüyoruz. Bu vesileyle 100 yıl önceki ruh ve kararlılıkla Cumhuriyete sahip çıkacağımızı ifade ederken, Cumhuriyetimizi kuran vatanperver kadronun lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, saygı ve özlemle anıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.